Kalimera.
Kalimera.
Nasılsın?
Faryalı. Çok komiksin.
Niye?
Her gün aynı saatte arıyorsun.
Öyle mi? Aynı saatte. Hiç farkında değilim.
Tam aynı saatte.
E işte. Ne yapayım anca uyanırsın diye bekliyorum. Ne yaptırın?
Ne yapalım? Maya'yla kahvaltı yaptık, şimdi fal bakacağım ona.
Fal mı?
Beraber uğrayacağız sana.
E hadi gelin buralardayım.
Tamamdır, öpüyorum.
Ben de.
Ne diyor orada?
Evet.
Hı. Gideyim de borcumu vereyim.
O yüzden mi göreyim dedin? Ama bence almaz o.
Haydi bak bak.
Soğumamış ki daha.
Bu sıcakta nasıl soğusun?
Gölgeye koyalım.
Heh, oldu. Doydun.
Doydum.
Günaydın.
Günaydın. Erkencisin bugün.
Haydar işi olmuş ha.
Sayende. Sen kurdun tezgahı.
Çok sevindim.
Oo. Şimdiye varmıştır yengem Efe'nin yanına. Romantik filmi çekmeye başlamışlardır.
Nereden biliyorsun?
Aradı konuştuk.
Nasıl? Aradı da ne dedi?
Artık 40 kere helallik istedi. Helalleştik, durduk. Ağladı, ağlaştık. Gitti.
Sen de mi ağladın?
Yok canım.
Ağladın.
Ağlamadım.
Ne oluyor Faryalı?
Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Ne oluyor?
Sen uzaklaştın mı biraz bana? Biraz.
Yok canım, nereden çıktı?
Biz her şeyi konuşurduk seninle.
Yine konuşuyoruz. Yok bir şey.
Gözlerin öyle demiyor mu? Söyle ne var aklında?
Aslı niye bana hala baba demiyor? Sadece bu var aklımda.